Herkese merhaba. Bugünkü videomuz ufak ufak yağmur çiselerken bir de enteresan bir şekilde yağmur yağınca havuzun suyu da duruluyor, netleşiyor. Şu an tabanını görebiliyoruz. Bakın saksılar bile gözüküyor. Nilüferler çok azaldı ama dipte saksılarına kadar görebiliyoruz nilüferleri. Bakın şurada küçük bir yavru balık var ama hangi cinsin yavrusu çok anlayamadım. Gülbarba benziyor. Evet, suyun rengi güzel gözüküyor. Bulanıklık yok. Ama bu sefer de balıklarımız çıkmıyorlar. Biraz dibe indiler. Daha önce yemleme yaparken guramiler çıkıyorlardı. Bu arada guramilerin de birçok çeşidi var. Latince olduğu için isimleri çok telaffuz edemiyorum. Ee, ama bu cennet guramilerin yaklaşık beş altı cinsi var. Dolayısıyla havuz için güzel bir alternatif. Çünkü cennet guramiler soğuk suda kalabiliyorlar. Son YouTube'da bir video izledim. Üstü tamamen buz. Yani kar yağmış üzerine havuzun. Ama guramiler yüzebiliyordu içerisinde.
Bende de şu an cennet gurami var ama tek cins. Tabii Türkiye'de çok alternatifleri bulmak kolay da değil. Video ekleyebilirsem fotoğraflardan gösterebilirim size. Ama havuzlar için çok güzel bir alternatif cennet guramiler. Bu taraftan su parlıyor tabii. Bakalım buradan bir şeyler görebilir miyiz? Evet, şurada bir tane cennet gurami yavrumuz var. Beyaz nokta gibi gözüküyor ama bakın burada bir iki tane var cennet gurami yavruları.
Yakalayabildiklerimden bir tanesi o. Daha net gösteremiyorum maalesef. Bugün de böyle. Görüşmek üzere, hoşça kalın.